Herkese iyi akşamlar. 19 Ağustos'ta Kova burcunda çok keskin bir dolunay gerçekleşecek. Bu kağıdın keskinliği kadar keskin olacak. Tam olarak içimizde nasıl bir sızı var? Geçmişten getirdiğimiz nasıl bir yara var? Ve bunlar genellikle aile konularımız ya da mahkemelerimiz, aile şirketlerindeki hisselerimiz ve geçmişten gelen ve Uranüsyen bir dolunay olduğu için tamamen mirasla ilgili konuları gündemimize getirecek. Ardından göğüs ağrıları, eklem ağrıları, dişimizle ilgili, dişlerle ilgili problemler, ardından anksiyete rahatsızlıklarımız beraberinde dolunayla birlikte devam edecek. Aile konularımızda, aile içinde yaşanan problemler nelerdir? Gene bu dolunaya Merkür Retrosu da eşlik edeceği için gene orada iletişimsel problemlerimiz meydana gelecek. Evet, ben bunu, bunu, bunu istiyorum ama bir türlü bunu dile getiremiyorum dediğimiz noktada bu Kova dolunayıyla birlikte her şey bir anda kesilip atılacak. Ve bunun devamında biliyorsunuz ki cumartesi gününden itibaren, hatta cuma akşamından itibaren çok sıkışmış, patlamaya hazır bomba gibi bekleyen bir enerji sıkışması var. Muhtemelen sizlerde de böyle bir problem vardır. Bu Kova dolunayından sonra zannediyorum ki bir sabah uyandığınızda siz sanki eski siz değilsiniz. Düşünceleriniz, fikirleriniz, hayata bakış açınız tam anlamıyla değişmiş olacak. Bu Kova dolunayıyla birlikte evet deprem olacak ama böyle bir yıkıcı deprem olmayacak. Uçak kazaları olabilir ama bu biliyorsunuz ki her ülke ya da her şehir için geçerli değil arkadaşlar. O yüzden hani böyle bir korku salmaya ya da deprem olacak, ölecek miyiz ya da işte uçağa binmeyelim mi, kazalar mı olacak gibi düşünmeyin. Her şey hepimizin en yüksek hayrına olsun diyorum. Ve Kova dolunayının mucizeleri nelerdir diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar. 19 Ağustos'ta Kova burcunda çok keskin bir dolunay gerçekleşecek. Bu kağıdın keskinliği kadar keskin olacak. Tam olarak içimizde nasıl bir sızı var? Geçmişten getirdiğimiz nasıl bir yara var? Ve bunlar genellikle aile konularımız ya da mahkemelerimiz, aile şirketlerindeki hisselerimiz ve geçmişten gelen ve Uranüsyen bir dolunay olduğu için tamamen mirasla ilgili konuları gündemimize getirecek. Ardından göğüs ağrıları, eklem ağrıları, dişimizle ilgili, dişlerle ilgili problemler, ardından anksiyete rahatsızlıklarımız beraberinde dolunayla birlikte devam edecek. Aile konularımızda, aile içinde yaşanan problemler nelerdir? Gene bu dolunaya Merkür Retrosu da eşlik edeceği için gene orada iletişimsel problemlerimiz meydana gelecek. Evet, ben bunu, bunu, bunu istiyorum ama bir türlü bunu dile getiremiyorum dediğim.